Hepinize selam kardeşler. Evet, bugün Kar Vadisi'ndeki bu Yeti bölgesine nasıl geçeceğinizi göstereceğim. Daha şey kurtarmadan tabii şuradaki boş boş konuşan tabelayı kırmak istiyorum. Teşekkür ederim. İlk olarak buraya geliyoruz. En mantıklı olarak. Abicim top niye gelmiyor? Abicim top nerede? Arkadaşlar bana top gelmiyor. Ha, tamam. Buradan bu şekilde geçiyorsunuz ve işte yani burada multiplayer'a gerek de yok. Yani burada gelip Yeti ile boss fight atabiliyorsunuz. En kolayı buydu arkadaşlar.
Anneciğim.
Evet, yani bu şekilde Yeti'yi de öldürebiliyorsunuz. Evet. Size de bu bilgiyi verdiğime göre hadi.